Arkadaşlar canavar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle hemen Colt'a dönüşelim. Colt nerede? Hmm, tamam burada. Arkadaşlar ben tura başlayıp geliyorum. Arkadaşlar başladık tura şu an.
Ne yapıyorsun lan oğlum?
Arkadaşlar turu yendim ve turu yendim geliyorum.
Yemeğe geldim, ne anlamadım.
Arkadaşlar şu an bilmiyorum. Tamam. Neyse. Neyse izleyelim sen. Gelsin. Gelsin gelsin. Gelsin o da. Colt. Colt. Colt ama çok güçlü ya. Bir de Max kaldı. Max öldür zaten. Arkadaşlar hemen şuradan hmm, Jessie'ye dönüşelim. Jess. Dönüştük arkadaşlar. Şimdi şu turu bir yenelim. Oh, karşıda Colt çok hemen ölür bunlar. Al hemen ölür dedim. Al. Tur kazandık, hemen ölür dedim. Bu turu kazanacağız oğlum. Şansımız. Ama ben de hiç öldüremeyeceğim. Ha, tam da oraya şeyim kurmuştum ya. Kazandık. Arkadaşlar. Hemen Colt'u gördünüz mü oldu? Bütün karakterlerde çarpı yazıyorsa bunda da şey yazar diyecektim de herkes yazıyormuş. Peki bunda bakalım hemen. Lan. Arkasında dönen şey çarpı, bir de burada da çarpı var. Bunda Bunda çarpı yok. Bunda o zaman var. Şurada da var. Hepsinde çarpı var ya. Sütü. Sütü da yokmuş. Aa, Miko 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 var. Peki dünyanın en kötü karakterinin dur. Bunda var mı arkasında şey, bakalım hemen. Bu kuş. Bunda var mı? Bunda var. Ama bunun kafasında yok işte. Bunun kafasında kalp var. Neyse. Bundan sonra arkadaşlar Colt'a dönüşürüz. Hemen şöyle tur başlasın. Tamam. Colt'a dönüştüm. Herkes Colt'a dönüştü. Neyse. Kilimi çaldı. O kili bana ver. O kili bana ver oğlum. Ver. Tamam arkadaşlar neyse. Şuradan Colt'u da öldürelim. Oradan. Ya bu hep ne var mı? Şeydeki ne var mı? Maç. Maçta Neymar var ya. Lan! Tam zamanında öldüm ya. Bu turu kaybedebiliriz. Kazandı. Çünkü neydi onun adı? Colt öldürebilir. Colt Colt'a karşı. Hangi Colt yenecek bakalım. O Colt yenecek. Oğlum. <clears throat> Şimdi iki saat burada bekleyeceğiz. Hadi. Hadi. Hı.
Şimdi Mortis Colt'a karşı. <coughs> Colt yener. Colt. Tamam. Colt yener de Mortis yener. Neyse hemen arkadaşlar şuradan söylemeyeceğim çünkü biliyorsunuz neye dönüşeceğimi. Hemen şöyle. Hazır, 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 hazır da hazır, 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 hazır. Hazır da hazır, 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 hazır. Hazır da hazır, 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 hazır da hazır. Hazır verdik. Şöyle bir. Bu Chester neden hareket etmiyor? Şu Zeki var ya. <clears throat> Kaç? <clears throat> İyi ki yapmışsınız şu kutuları ya. Tamam. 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 Nereden geldi? Grev yok ki. Nereden geldi o ses? Lan cik. Cik. Cike cik. <coughs> Turu kaybettim. M. Düşük kupa.
Şuradan profil.
Bad for me, bad for you.
Ne oldu?
Who is frightened now?
Bir dakika. Tamam. Şimdi oldu. Arkadaşlar bu, bu kadar var.